Taktik yok. Pas veriyorlar. Yine yedik galiba.
Galatasaray camiasına bir tavsiyem var. Sakın hakemlerle ilgili konuşmayın yani siz.
Bir de şeyi merak ediyorum. Maçtan önce Fatih Terim'le bayağı bir sohbet ettiniz. Ne konuştunuz?
Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva şut, gol! Rafa Silva!
Yıldızlar Balenciaga ayakkabı 10 bin. Yollardayım sürekli 81 il ve 81 parti. Yuvarlakları iç içe bebeğim Audi.
Duyuyor musun yeğen? Suyun sesini duyuyor musun? Yapamam diyordun. Gücün yetmez sanıyordun. Anlarlar, yaptırmazlar, bir daha yenerler diye korkuyordun. İmkansız diyordun. Ama suyun sesini duyuyor musun yeğen? Deniz sonunda yarıldı. Bize sadece içinden yürümek kaldı.